Arkadaşlar bu hafta gökyüzü son derece hareketli ve her burç için önemli mesajlar veriyor. Güneşin Balık burcuna geçişiyle birlikte enerjiler değişiyor. Mars'ın Yengeç burcundaki ilerleyişi ise duygusal ve finansal konuları tetikliyor. Pek çok kişi hayatında beklenmedik gelişmeler yaşayacak. Eski defterleri kapatıp yeni bir yola girmek isteyenler için adeta bir dönüm noktası olacak. Gökyüzü bu hafta güçlü etkiler barındırıyor. Özellikle duygusal iniş çıkışlar ve ani gelişmelere karşı hazırlıklı olmak gerekiyor. Özellikle su grupları burçları için duygusal patlamalar yaşanabilir. Toprak burçları finansal konularda dikkatli olmalı. Hava burçları iletişim ve krizleri ve yanlış anlaşılmaları ön planda. Ateş burçları ise hayatlarında radikal kararlar almaya hazırlanıyor. Şimdi burçları tek tek ele alalım ve bu haftanın getireceklerini detaylı bir şekilde inceleyelim. Koç burcu ile başlıyoruz. Bu hafta içsel hesaplaşmaların yoğun olduğu bir süreç başlıyor. Güneşin Balık burcundan geçişi zihinsel olarak bir toparlanma ve kendini gözden geçirme sürecini getiriyor. Geçmişe dair bazı konular tekrar gündeme gelebilir. Özellikle de kapanmamış hesaplar varsa bilinçaltını meşgul eden meseleleri çözme zamanı. Mars'ın Yengeç burcundaki hareketi ailevi konulara odaklanmanı getiriyor. Ev içinde bazı gerginlikler yaşanabilir. Özellikle uzun zamandır görmezden gelinen sorunlar büyüyebilir. Bir şeyleri halının altına süpürmek yerine çözüm odaklı olmalısın. Maddi anlamda ise harcamalara dikkat etmen gerekiyor. Önüne çıkan fırsatları değerlendirmek isteyebilirsin ama bu hafta risk almak için uygun değil sevgili koçlar. Sabırlı ol ve büyük resme odaklan. Aşk hayatında ise biraz karmaşık etkiler var. Mevcut ilişkilerde karşılıklı fedakarlık ön plana çıkıyor. Eğer bir ilişkin varsa partnerinle daha derin konular konuşmak zorunda kalabilirsin. Bekarsan geçmişten biri tekrar gündeme gelebilir. Boğa burcu ile devam ediyoruz. Sosyal çevren ve geleceğe dair planların ön plana çıkıyor. Güneşin Balık burcuna geçişi arkadaşlık ilişkilerini güçlendirme fırsatı getiriyor. Aynı zamanda da kariyer hedeflerini gözden geçirmek ve uzun vadeli planlar yapmak için ideal bir dönem. Yine Mars Yengeç burcundaki ilerliyor biliyorsunuz. Yani bu ilerleyişi sizin iletişim konusunda dikkatli olman gerektiğini gösteriyor. Yanlış anlaşılmalar artabilir. Özellikle de iş ortamında veya yakın çevrende bazı gerginlikler yaşayabilirsin. Söylediklerini yanlış yerlere çekebilir. Veya sen bir şeyi anlatırken yanlış anlatabilirsin. Buna dikkat et. Yani bu yüzden kelimelerini dikkatli seçmekte fayda var. Finansal anlamda kazançlarını arttırmaya yönelik bazı fırsatlar olabilir. Yeni projelere başlamak için uygun bir zaman olabilir. Ancak detayları iyice incelemek şart. Aşkta ise duygusal olarak kendini daha rahat ifade edebileceğin bir hafta. Partnerinle ortak geleceğe yönelik konuşmalar yapabilirsin. Bekarsan sosyal ortamlarda tanışacağın biri ilgini çekebilir. İkizler burçları ise arkadaşlar kariyerinle ilgili önemli gelişmeler kapatır. Kariyerinle ilgili. Güneşin Balık burcuna geçişi iş hayatında seni ön plana çıkarabilir. Yeni sorumluluklar alabilir, otorite figürleriyle daha yakın ilişkiler kurabilirsin. Eğer iş değiştirmeyi planlıyorsan bu hafta bazı sinyaller alabilirsin. Mars'ın Yengeç burcundaki hareketi maddi konularla senin için maddi konulara dikkat etmen gerektiğini söylüyor. Harcamalarını kontrol altında tutmalı ve büyük yatırımlar yaparken iyice düşünmelisin. Ani harcamalar veya beklenmedik giderler olabilir. Aşk hayatında ise biraz karmaşık bir dönem. Partnerinle maddi konularla ilgili bazı konuşmalar yapabilirsin. Bekarsan iş ortamında veya finansal bağlantılar aracılığıyla biriyle tanışabilirsin. Yengeç burçları ise arkadaşlar bu hafta sizler için adeta bir farkındalık haftası. Güneşin Balık burcuna geçişiyle birlikte hayata bakış açın değişiyor. Yeni deneyimlere açık hale geliyorsun. Özellikle eğitim, seyahat ve kişisel gelişim konularına odaklanmak isteyebilirsin. Yine Mars'ın burcundaki hareketi ise seni daha aktif bir hale getiriyor. İçindeki enerjiyi doğru yönlendirebilirsen büyük adımlar atabilirsin. Ancak bu süreçte fazla duygusal tepkiler vermekten kaçınmalısın. Aşk hayatında ise yoğun duygular hakim. Partnerinle birlikte önemli kararlar alabilirsiniz. Eğer bir ilişkin yoksa bu hafta hayatına aniden birdenbire birisi girebilir. Aslan burçlarıyla devam ediyoruz. Finansal konular, miraslar, borçlar ve ortak gelirlerle ilgili konular bu hafta senin gündeminde. Güneşin Balık burcuna geçişi parasal konularda daha fazla odaklanmanı sağlıyor. Mars'ın Yengeç burcundaki hareketi ise seni biraz içe döndürebilir. Psikolojik olarak derinleştiğin bir dönemdesin. Bilinç altındaki korkularla yüzleşebilir ve geçmişten gelen bazı duygu yüklerini temizleyebilirsin. Aşk hayatında ise tutku ve derin bağlar ön planda. Ancak kıskançlık ve kontrol ihtiyacına dikkat etmen gerekiyor. Başak burçlarıyla devam ediyoruz. İkili ilişkiler ve ortaklıklar bu hafta ön planda. Güneşin Balık burcuna geçişi ilişkilerinde yeni bir dönemin başladığını gösteriyor.
Evlilik, uzun vadeli birliktelikler veya iş ortakları ile ilgili önemli kararlar alabilirsin. Mars'ın Yengeç burcundaki hareketi sosyal çevreni hareketlendiriyor. Ancak bazı arkadaşlık ilişkilerinde yüzleşmeler yaşayabilirsin. Yani bu konulara dikkat etmen lazım. Özellikle arkadaşlık ilişkilerinde bazı gündemler, bazı yüzleşmeler yaşayabilirsin. Terazi burcuyla devam ediyoruz. Bu hafta senin için çalışma hayatı, günlük rutinler ve sağlık konuları ön planda olacak. Ve Terazi burcuyla devam ediyoruz. Bu hafta senin için çalışma hayatı, günlük rutinler ve sağlık konuları ön planda olacak. Güneşin Balık burcuna geçişi iş ortamında bazı değişiklikler beraberinde getirebilir. Yeni projelere başlayabilirsin veya çalışma düzeninde farklılıklara gidebilirsin. Ancak Mars'ın Yengeç burcundaki hareketi özellikle kariyer hayatında bazı gerginliklere sebep olabilir. Buna dikkat edin. Özellikle üstlerinle ilişkilerinde dikkatli olmalısın. Sen her zaman dengeli ve uyumlu olmaya çalışsan da bu hafta patronların veya otorite figürleriyle bazı anlaşmazlıklar yaşayabilirsin. Kendini doğru ifade etmek, gereksiz tartışmalara girmemek bu süreçte senin için çok önemli olacak. Buna dikkat et. Finansal anlamda büyük kararlar almayı planlıyorsan acele etmemekte fayda var. Spekülatif yatırımlardan uzak durmalı ve gereksiz harcamalara dikkat etmelisin. Aşk hayatında ise biraz durgunluk olabilir. Mevcut ilişkinde duygusal kopukluklar yaşayabilirsin. Eğer bekarsan iş ortamında ya da günlük hayatında yeni bir tanışma ihtimali var. Ancak bu hafta aşk konusunda büyük beklentilere girmemelisin. Çünkü duygusal olarak karışık etkiler altındasın. Akrep Burcu ile devam ediyoruz. Bu hafta sizler için romantizm, yaratıcılık ve sosyal hayatın hareketlenmesi anlamına geliyor. Güneşin Balık burcuna geçişi duygusal anlamda daha derinleşmeni ve aşk hayatında önemli gelişmeler yaşamanı sağlayabilir. Eğer bir ilişkin varsa bu hafta daha romantik ve daha duygusal anlar yaşayabilirsin. Ancak Mars'ın Yengeç burcundaki hareketi bazı konularda gerginlik oluşturabilir. Özellikle seyahatler, hukuki meseleler ya da eğitimle ilgili konular gündemde olabilir. Eğer uzun vadeli bir hedefin varsa sabırlı olmalısın. Çünkü her şey bir anda ilerlemeyecek. Sabırlı olmalısın. Finansal konular açısından dikkatli olmalısın. Büyük harcamalar yapmadan önce iki kere düşünmekte fayda var. Özellikle ortak yatırımlar veya başkalarından beklediğin paralarla ilgili gecikmeler yaşayabilirsin. Bu hafta iç dünyana dönüp kendi ihtiyaçlarına odaklanman iyi olabilir. Duygusal anlamda kendini şifalandırmak ve geleceğe yönelik yeni planlar yapmak için İdeal bir hafta. Yay burçları ise arkadaşlar bu hafta sizler için aile, ev, köklerle ilgili konular ön planda olacak. Güneşin Balık burcuna geçişi ailevi meseleleri gündeme taşıyabilir. Ev içinde bazı değişiklikler yapabilirsin. Taşınma ya da dekorasyon gibi konulara yönelebilirsin. Ancak Mars'ın Yengeç burcundaki hareketi finansal anlamda dikkatli olman gerektiğini gösteriyor. Beklenmedik harcamalar ya da borçlarla ilgili bazı sıkıntılar ortaya çıkabilir. Finansal kararlar almak için uygun bir hafta değil. İlişkiler açısından ise daha dikkatli olmalısın. Geçmişten gelen bazı konular tekrar gündeme gelebilir ve bunlarla yüzleşmek zorunda kalabilirsin. Özellikle eski partnerle ilgili haber alabilirsin ya da geçmişte kapanmamış bir defteri tekrar açabilirsin. Bu konuya dikkat et. Bu hafta özellikle duygusal dengeni korumaya odaklanmasın. Sezgilerin çok güçlü olacak. Bu yüzden içgüdülerine güvenerek hareket edebilirsin. Oğlak Burcu'yla devam ediyoruz. Bu hafta sizler için iletişim, yakın çevre ve zihinsel yoğunluk konuları ön planda olacak. Güneşin Balık burcuna geçişi daha fazla düşünmeni ve planlarını gözden geçirmeni sağlayacak. Yeni anlaşmalar, sözleşmeler veya önemli kararlarla ilgili gelişmeler yaşayabilirsin. Ancak Mars'ın Yengeç burcundaki hareketi senin için ilişkiler konusunda biraz zorlayıcı olabilir. İkili ilişkilerde gerginlikler, ani çıkışlar ve tartışmalara dikkat etmelisin. Partnerinle arandaki iletişime özellikle özen göstermelisin. Bu hafta aile içindeki bazı meseleler gündeme gelebilir. Özellikle ebeveynlerinle ya da kardeşlerle ilgili konular seni biraz zorlayabilir. Ancak sabırlı ve kontrollü hareket edersen bu süreci rahat yönetebilirsin. Finansal anlamda büyük yatırımlar yapmadan önce detaylı araştırma yapmalısın. Özellikle hukuki ve resmi işlemlerle ilgili gelişmeler yaşanabilir. Bunları dikkatle ele almalısın. Kova burçları ise arkadaşlar bu hafta finansal konular ön planda olacak. Güneşin Balık burcundan geçişi kazançlarınızı arttırmak için yeni yollar aramanı sağlayabilir. İş hayatında yeni projeler gündeme gelebilir ya da ek geliri elde etmek için farklı fırsatlar doğabilir. Ancak Mars'ın Yengeç burcundaki hareketi günlük iş yükünün artmasına neden olabilir. Fiziksel olarak kendini çok fazla yormamaya dikkat etmelisin. Eğer sağlığını ihmal edersen ufak tefek rahatsızlıklarla uğraşabilirsin. Aşk hayatında ise daha fazla netlik kazanman gereken bir süreçtesin.
Eğer bir ilişkin varsa partnerinle maddi konular üzerinde konuşmalar yapabilirsin. Bekarsan iş ortamında veya günlük hayatında yeni bir kişiyle tanışma ihtimalin var. Ve son burcumuz Balık burcuna geldik. Bu hafta senin haftan. Güneş burcuna geçmesiyle birlikte enerji seviyen artıyor ve kendini daha güçlü hissetmeye başlıyorsun. Yani başlangıçlar yapmak, projelere adım atmak ve kişisel hedeflere yönelmek için mükemmel bir zaman. Ancak Mars'ın Yengeç burcundaki hareketi duygusal anlamda bazı dalgalanmalara neden olabilir. Aşkta ani kararlar almaktan kaçınmalısın. Eğer bir ilişkin varsa partnerinle bazı yüzleşmeler yaşayabilirsin. Bekarsan bu hafta yeni bir aşk kapını çalabilir. Finansal anlamda ise yeni projelere başlamak için uygun bir dönemdesin. Ama her şeyi en ince ayrıntısına kadar planlamakta fayda var. Harekete geçmek için doğru zamanlamayı iyi belirlemelisin ki bu senin için çok önemli. Bu hafta iç dünyana dönebilir. Kendini daha iyi tanımaya yönelik farkındalıklar yaşayabilirsin. Kendi yolunu çizmek için harika bir dönemdesin. Arkadaşlar bu hafta gökyüzü oldukça hareketli ve her burç için farklı etkiler barındırıyor. Duygusal, finansal ve kariyerle ilgili konularda kritik kararlar almak yerine olayları gözlemleyerek ilerlemek daha mantıklı olacak. Yeni haftaya dair yorumlarınızı aşağıya yazın. Fikirlerinizi paylaşın. Ve videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve her zamanki gibi arkadaşlar Allah'a emanet olun.